Arkadaşlar, yeni bir Minecraft serisiyle hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan sonra böyle daha sık videolar gelecek. Mesela yarın PUBG videosu gelebilir. Arkadaşlar, daha abone like atmayı unutmayın ve serimize başlayalım. Ağaç kırarak başlıyoruz. Sanırım bu kadar yeterli bizim için. Dur, son tane kalmış. Arkadaşlar, sanırım bu kadar bizim için yeterli. 12 tane. Arkadaşlar, az önce şurada bir yarık gördüm sanki. Videodan oradan geldim, videoya yarığın yanında başlamayayım diye. Başta hatta yarığın içinde doğdum. Şurada doğdum herhalde. Arkadaşlar, böyle bir yarık var. Yarığa direkt gireceğim ben arkadaşlar. Hiç beklemeden şu yakınlarda bir köy vardır bence. Neyse arkadaşlar, çok güzel sola yapar. Rım. Girdim seni arkadaşlar. Böyle bir arkadaşlar çekeyim ben bir kere. Biraz kasılmam lazım. Evet arkadaşlar, biraz kasıldım gördüğünüz gibi. Şimdi şu yukarı doğru gitmeyi Lapis. Lapis severim. Arkadaşlar, işimize yarayabilir. Burada elmas buluruz. 12. bloktayız farkındaysanız. Şurada demirler var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan meşale koyuyorum. Arkadaşlar, birkaç tane de demir topladım. Buralarda elmas olduğunu düşündüğüm için elmas avına çıkacağım. Bu altınları almıyorum arkadaşlar şimdilik. Elmas bulana kadar altın almayı düşünmüyorum da. Yok burada elmas. Geri al. Cömert. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir kuş bakışı yok. Şimdi şurada bir kuş bakışı atalım. Şurada da yok arkadaşlar. Arkadaşlar, evet. Biraz taş kasacağım. Ardından şu taraflara bakacağım. Hatta şuraya bakabilirim ya. Ha? Evet. Şöyle biraz açalım. Evet, lapis. Evet arkadaşlar, o tarafa baktığımda hiçbir şey yoktu. O yüzden bu taraftan devam edelim. 15 tane de taşım var. Şöyle gitsem mi ya yandan yandan artık. Arkadaşlar, daha çok video için daha çok like, daha çok like için de daha çok video lazım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk İnceleyin abone olun. Arkadaşlar burada herhangi bir elmas kalıntısı bulamıyorum. Devam edeceğim. Siz burada bulursam vereceğim. Evet arkadaşlar, garip bir ses geliyor. Ben de sizle paylaşmak için açtım sesi. Hiç duymadığım bir ses geliyor arkadaşlar. Videodayız. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geliyoruz. Ya devam ederiz arkadaşlar. Çok korkuyorum gerçekten. Normal Minecraft zombi sesi gibi bir şey değil. Bir anda önüme çıksa altıma sıçarım. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Ben yere bakıyorum. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu ses ne? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ben bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar.